Ben ne yaptım ya? Niye ben o rünle girdim? Neyse dur bakalım. <laughs> Neyse işe yarar herhalde. Ekko'ya karşı hiç iyi değil Ezreal ya. Üzerimize durmadan atlarsa problem yaratır ama hadi bakalım. Karşı team komp üzerimize koşacak. Tam Ezreal'lık. Kite'layacağım. Camille ultisi yemediğimiz süre boyunca problem yaşayacağımı düşünmüyorum. Ama adam dört yüz K Camille. Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz. İlk defa Doran Ring'le başladım bu arada. Sezon dörtteki Ezreal'dan sonra. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Birlikte göreceğiz. Hem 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 hem. Adam bir, bir milyon bile kesememiş. Keşke T P ile oynasaydım ya. Şimdi bunu kesin almak isteyecek abi. Almak istediğini bildiğimiz için W tutturacağım. Allah. Tabii önce çok uzakta ya. Çok uzağa gitti mancınık. Mancınık da bizi trollüyor. Planladığım gibi olmadı. Şu milyonların agro değiştirmesi kadar <coughs> beni deli eden başka bir şey yok şu oyunda. Atmasa mıydım ya? Spellleri yoktu adamın. Öldüm. Nasıl bir ölüş bu ya? Base'e dönüp tier alalım. Baya baya kötü başladı oyun. Param yetmeyecek ki tier'a. Of. Manam yok. Ya abi adamı niye double buff'la başlattık ya? Manası asla bitmedi. Bariz de abi yapacak bir şey yok. Tier alana kadar kalmak istiyordum.
Pusulası.
Potum da yok. Beni dive'layacak. Dive'layamaz gerçi de. Ignite'ı var ama. Ben olsam dive'lardım. E'mi bekleyeceğim.
İmkansızı başarmak benim unvanım.
Hadi. Ah be oğlum. Kesemeyiz ki bunu. Nasıl keseceğiz? Ah be, bende kalıyordu az kalsın. Adam iyi oynadı ha.
Genelde ne aradığımı bilmesem de onu hep bulurum.
Uf, Drake'i de mi aldık? Tamam, bir anda bize döndü oyun ya. Oh güzel base, tatlı base. Sevdim bu base'i.
Bu maharet bende.
<clears throat> Morgana çaldı Kek W.
Ya sen?
İyi farmlıyoruz bakalım. Ben item alana kadar böyle devam edersek bu oyun bir cepte. <clears throat>
Kötülükle savaşmak için harika bir gün. Hayat güzel.
Nasıl ya? Artık pushlayabilirim. Manam var. Blue'um var. Olaf tapta. O aradan niye attım bilmiyorum. Üstüme atlayacak şimdi ya. E yok. Atlama lütfen.
Sen şanslı ihtiyacın
Rica ediyorum. Olaf da burada biliyorum.
maçtı be.
Aha. Çaldım. Ah be. Abi bana ölmemek için flash attı gerçekten. Doğru olanı yaptı bu arada.
Dediğim gibi.
Shen taşıyor ya sadece ultilerle. Kemil geldi. Bink. Çok iyi ulti. Oğlum ne oluyor? Ah be. Anti anti. Bana atlayacak.
Benimkileri takarım.
Evet. Bravo takım. Olaf gelse bize bir şey yapamaz herhalde. Tamam çık çık. Solo X P alayım ben. Manam yok. Manam yok değil, daha doğrusu E yok. Kim lan bu? Abi yetişmesin ya. Kemil yetişecek değil mi? Cık, öldüm. Pıt. Ya. Vursan keserdin. Vurmadı ki. Her şeyi yaptım vurmak için.
Gerçek pusulası kalbi.
O iti atacaktım.
İmkansızı başarmak benim uzmanlığım.
Kaç canı kaldı acaba? Vurdum ama. Çok hızlı. Lan niye girmedin? Gideyim şeyini alayım. Gücüme güç katayım. Ormanda ter olayım sonra. Bizim bot lane'in yok etmesi. Peki hayır hayır hayır. Öldünüz.
Ailemden geliyor. Bu benim
Öldünüz ya. Çok kayıtlandılar. Shen'den güzel bir ulti gelemedi. Ah yakındı yakındı. Anti anti. Lulu'ya da değdi. Evet evet gördüm. Kulemin canı çok az.
ne aradığımı bilmesem de onu hep bulurum.
Böyle matchup'larda Ezreal karşıdakini çok özgür bıraktığı için iyi olmuyor.
Eldiven yalnızca süs. Asıl maharet bende.
Baksana şuna. Cevap verebileceğim hiçbir şey yok. Rammus nereye gank atsa kaybediyoruz. Ne yapacağız? Aha. Tokat gibi.
Ha evet, evet. Ben de bir tane olacaktı.
Olaf geliyor galiba. Dal bari, kaçamayacağım.
Zero Lightfeather asla pes etmez.
Kulem gitti.
Ona ben öğrettim.
Yine mi öldük ya? Çok unlucky matchup, yapacak hiçbir şey yok. <coughs> Ben orada savaşırlar diye attım ya ultiyi. Bu oyun late'e uzayana kadar kaybedeceğiz galiba. <laughs> We got this, we got this. Geliyorum.
Arkeolojide bir kural var. Mal
Hadi oradan bir iki kill çıkarırsam süper olur.
Zero Lightfeather
Nasıl beşe dört kaybediyoruz bu kadar ya?
bilindik yoldan yolu.
Beni gördü mü? Öldün sen Rammus. Hı. Oley be. Sonunda iki kill aldım. Tamam, kazanırız ya bu oyunu.
Karşına ne zaman geldiğini sen
Uhu. Bir anda Muramana açılır açılmaz döndü mü? Bir de bunu alırsam ölümüne flash'a gerek var mı cidden? Hayır ya, daha W'su varmış ya. Şimdi asıl build burada başlıyor. Direkt şuna gidiyorum ya. Luden alsam bir şey değişir mi? Değişmez herhalde. Emil gelecek, dikkat et. Overstay. Kuleyi almak istiyordum ya. Biraz açlık oldu tabi. Şunu alalım, ondan sonra belki Rabadon ya da Luden. Rammus başta yürüse yetişirdi bu arada.
Süper ya.
Anla ki. Cenk hoş geldin, altıncı ay.
yollar benden sorulur.
Yine derinlere giren bir takım. Abi yeter yeter.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz sanki.
Bu kim? Burada ne işin var abi ya? <laughs> Ben Shen arkamda diye rahat rahat hareket ediyordum ya. Geliyor abi adamlar.
Çevreni iyi tanı. Benim çevrem ıslak, çamurlu ve muhtemelen sülük dolu.
Burada ward var kesin.
Ne kadar kolay öldü adam. Nasıl değmez ya? <laughs> Rammus beni çok geriyor. Camille burada, çık çık. Lan ölmüşüm, bakmadım ya. Bizimkileri koruyacağım diye öldüm, inanılmaz. Vayne'e girdiniz ya, hadi. Yok mu? dörde beş denemeyin bile.
Ölümden bile döndüm.
Kayıtlayarak kazanabiliriz ama Ekko'yla Camille çok can yakıyor. Ben alsam süperdi, bir şey değil mi? Yavaş oğlum.
Çalmak güzel. Ben daha çok elde etmeyi tercih ediyorum.
Öldüm mü? Nice. Base atalım. Güzel item alacağız şimdi. Bot olarak ne alsam acaba? Ninja tabi mi? Yo. Magic Penetration daha iyi olur herhalde. Tamam, şimdi iş yaparız herhalde. Biraz da mobil olursam eğer botla birlikte.
Varsa buna mezar soygunculuğu denemez. Bu arada ben de.
Xin Zhao Sterak alması lazım önümde durabilmesi için.
Luden mi alsam Zhonya mı ya? Zhonya alacağım galiba. Rakip takıma karşı başka bir opsiyon yok. Allah kahretsin.
Bilindik yollar.
Herkes farklı bir yerde bizde ya. Kim ne yapıyor farkında değil. Öleceğiz burada kesin. Baron gidecek.
Şaşırdın mı? Karşına ne zaman geçtiğini geldi olmaz. Bu yüzden onunla ben.
Abi Lulu gerçekten mi ya? Of.
Eski yollar benden sorulur.
Taunt'u koy oğlum ona direkt. Merc spotları yok. Bayıltırız bence.
Bak sana bir ürün. Bir kadar imkan.
Ya bu Olaf'ı kim nasıl öldürecek bilmiyorum. D P S yok takımda. A D carry de yok.
Fena bir gün.
Hı hı. Ah be oğlum.
Gerçek bir yetenek göstericinin vakti geldi.
Yürü oğlum yürü. Drake'e gidelim bari.
Ekri'nin mezarını bulduğum gün aklıma geldi.
Olaf'ın flash'ı yok, canı da az. Hı. Nice. Baron baron. Bunu denedi mi cidden ya?
Baron baron baron. Manam yok ama.
Çizmelerim su geçirmez değil. Harika.
Yapabilecek miyiz?
Savaşa bensiz devam etmeye.
İyi. Ben ne alacağım demiştim item. Luden alacağım herhalde. Başka ne alabilirim ki? Zhonya, Zhonya. Hatırladım şimdi.
Ben asla hedefi ıskalamam. Ara sıra uyarı ateşi.
Ben ona gidemem. Siz gidin.
Gerçek bir kaşifin pusulasını
Oğlum tutsanıza. Neyse. Zhonya? Yok. Ah be. Ultim nasıl değmedi? Aa, ne oluyor? Erken bir Zhonya mı? Ah! Önüme geç. Yok ya, kazanamayız. Early'de ben de trolledim. Oh. LoL'e iki bin on iki Ağustos'ta başladım abi. My bad, my bad. Kötü build'de oynadık bu el. G G. A D olsaydın alırdın orayı. Evet evet. Fanteziden ya biraz A P. Aha, bitirmediler. Bir şans daha mı bize? Demek ki Gold Elo'da maç kazanmak kolay değilmiş. Yani şimdi ben de meta hero'larını oynayıp her maçı kazanabilirim. Burada güzel vakit geçsin, eğlenelim, öğrenelim diye yapıyoruz.
Öldüğümü de nereden çıkardınız?
Neyin hırsı?
Ve onu hep bulurum.
Aha. Barondalar abi. Çok hızlı eritti Vayne ya. Yetişemeyecek ultim. Ölmeyin.
Ben yalnızca asıl maharet bende.
Ölme. Ölme ölme ölme. T P geldi. Tulpar sen büyük trollsün ya.
Sen olacak.
Ejder çıktı ama. Sal sal. Farm yapalım bari. Bunu bulamayanlar da var.
Bazıları bana kahraman diyor. Hayır, ben demiyorum. Kulağa hoş geliyor doğrusu.
Ya Lulu ya. Ballı mısın, şanslı mısın, nesin ya? Olaf'ın niye canı inmiyor ya? Öldüm mü? Öldüm. Canları inmiyor kimsenin. A D olsam harbiden çok daha fazla iş yaparmışız. Smite'le oynasam <laughs> miydi? Şimdi Fiddle var. Fiddle'ı jungle'da mı oynayalım? Ne yapalım? Mid'de mi oynayalım? Jungle'da oynayalım ya.